Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Race Clicker oynuyoruz. Bu bir simulator tarzı bir oyun. Gördüğünüz gibi ben girdim. Bu benim ikinci elim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bir tane pet açmam gerekiyormuş. Daha yeni girdim, 10 dakika oldu. Videoyu ayarladım. Evet, ses falan iyiyse gördüğünüz üzere videomuz başlamış. Keyifli seyirler. Güzel bir video çıkar umarım. Nereden bu 200 level'lık. Şimdi gidiyoruz artık. Birazcık daha hızlıyız eskisinden. Oyun çok keyifli oluyor gide gide. Birden böyle hızlanıyorsunuz. Az önce 5 saatte 3. yere ulaşıyorduk, lafın gelişi yani. Şimdi 3'ten sonra artık bence 4'e de ulaşırız ama geç başladık. 4 uzakta. 4'e öbür el. Yani anladınız. Şimdi bir tane daha alabiliyor muyum? Yine flame çıktı. Uncommon. Hızlı olmam lazım. Tamam. O 9'lu 9'lu. 1K olduk. 1K oldu olacağız. 1K. Başladı. O adam uçtu bildiğin ya. İkinci yere de geldik. Evet arkadaşlar, bu oyunu çok eskiden oynuyordum. Bir başka hesabımda, o hesabım ban yedi 7 gün. Kendi kendine. Chat'e arkadaşımla oynuyorduk. Bir şeyler yazdım işte. Çok değil böyle. Ne haber lan moruk dedim. Bana gitti ban attı. Dedim ki ne haber lan moruk işte yani böyle ne yapıyorsun falan dedim. Bana ban attı. Çok saçma bir şekilde ban yedim. Roblox'a itiraz nasıl edeceğim bilmiyorum. Bir de 13 yaş üstü falan olmanız gerekiyor bilmem ne. İlla bir şekilde ederiz ama. Trade'imiz daha kilitli. Koş koş koş. İlerle. 10. 5 dedim, 10. yere ulaştık. 11'i görürüz. Daha 12'yi göremeyiz. Çok sağ sol oluyor ya. Zor bunu kontrol etmesi. Tamam, 11 sanki orada. Sanki bir şey görüyor mu ucunda ama. Evet 11 o. 11 olması lazım. Aga ya, yetişemedik sanırım. Hadi. 25 ne alaka? Bunlar şeyle mi artıyor? Bilmiyorum. Şimdi bir de bundan açalım. Artık çok daha az olacağız. Ghost çıktı. Bir tane daha açalım. Arkadaşlar bunları evolve edebiliyor muyuz? Craftlayabiliyor muyuz? Niye beşer beşer?
A few moments later.
Bas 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 bas.
13. Money, money, money. Bitti bitti. Arkadaşlar bitti. Bitti. Bitsin artık. Bitsin. Bit. Bit. Yine bitmedi. Ya. Bit. Arkadaşlar bitmedi. 3 saniye daha lazım onun bitmesi için. Buradan bir tane daha pet açıyorum artık. Yine common çıktı. Bak tahmin ettim. Ha, ben commonlardan bıktım. Ya oğlum ben niye elhamdülillah da niye hapşırıyorum ben? Ama çok rahatlatıyor hapşırmak. Bu arada arkadaşlar ben bu gece rüyada olduğumu, rüya gördüğümü öğrendim. Derim ki arkadaşlar benim ablamın bilgisayarı oyuncu bilgisayarların kralı yani. O kadar kaliteli. GTA 6'nın iki katını kaldırabilecek bir seviyede. Yani o derece kaliteli diyebilirim size. Öyle kaliteli bir bilgisayar var. Ondan bana almıştılar. Dedim ki aynısı böyle, kasa aynı falan. Dedim ondan bana almışlar. Ama dedim ki bu rüyadır ya. Bana bu rüyadır. Ben üzüldüm böyle. Bu rüyadır, gerçek değildir. Gerçekten yani şey yok. Dedim ki bu rüyadır. Gerçek değildir, bu rüyadır dedim. Harbiden de öyle çıktı. Sonra tam öyle dedim, uyandım. Yani öyle dedim bir sanki orada 5 dakika sürdü, öyle uyandım ben, öyle hatırlıyorum. Yani 5 dakika 5 dakika hiç bilmiyorum. Ama oh, bitirdik mi acaba? Göremedim ama. Bir dakika. Bu ne anlama geliyor? Bu ne anlama geliyor? Evet. Bitti. Artık birazcık daha güçlü. Kulaklığı çıkarttım, birazcık dinledim ya. Arkadaşlar kulaklık çıkılı. Aha, bas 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 bas. 17 17 artıyor. Aman Allah'ım. Bu sefer bitti. Bitti. Rahatladı. Öf. Bitti artık, bitti. Hiç imkanı yok. 20 saniyemiz var. Abi bitti. Bu sefer bitsin ya. Yine bitmedi ya. İçimden bir his doğdu, bitti bence. Bitti bitti. Oh, rahat. Ve arkadaşlar amacımız sona erdi artık diyebilirim. Amacımız sona erdi. Oyun bitti. Şükür ki arkadaşlar oyunu bitirdim. Bitirdim yani. İyi. Keyifli seyirler demiştim. İnşallah da öyle ki olmuştur. Bitti videomuz. Yine böyle bu tarz videolar çekebilirim. Elveda, görüşürüz.